Ne bakıyorsun? Ne işkenceler gördüm de bu azabı çekmedim. Bakmasana kardeşim. 2 saattir ne bakıyorsun?
Bakıyorum.
Neden? Neden, neden, neden bakıyorsun?
İşim bu.
Senin işin bakmak mı böyle sadece?
%88'i.
Neyin?
Geçen gün hesapladım. Toplam çalışma saatimi. Ortalama 5.5 saatini uyku ve diğer rutinler alıyor. Geriye kalan zamanın %88'i sadece bakarak geçiyor. Bazen tavana, bazen bir fotoğrafa, bazen bir haritaya, bazen de senin gibi bir andavala.
Ne zaman bitecek bu? Soru bile sormadın.
Gerek görmedim çünkü. Niyetim de soru sormak değil zaten.
Ne peki niyetin?
Gördüğün gibi konuşmana gerek yok. Senin şu anki psikolojini çok iyi anlıyorum. Arkadaşlarını bizzat tuzağın içine çektin.
Ben böyle bir şey yapmadım.
Görüntüler ortada. Ar-Ge merkezinin yerini öğrenmek için kendini yakalattın. Sonra da bizi oraya yönlendirdin. O zaman da şu camın arkasından sana bakıyordum. Durum ortada. Madem soru sormamı istiyorsun. Peki. Nerede doktor?
Bilmiyorum. Gözlerini dikip bakma bana. Bilmiyorum. Onun da diğerlerinin de nerede olduklarını bilmiyorum.
Diğerleri. Şimdilik bu benim için yeterli.